Tarihi ve kültürel dokusuyla Domaniç'imizin her köşesinde ahiliğin izlerini sürerken aynı zamanda geleceğe, ahiliğin temel prensiplerine uygun hareket ederek yürüyoruz.
Kütahya'da ilin ahisi olduğumda Domaniç'te olmakla son derece gurur duydum. Dedim ki Domaniç'te de bu ahiliği, birlikteliği, kaynaşmayı, kardeşliği pekiştirecek, gelişmeyi sağlayabilecek işleri yapmak için, projeler yapmak için bürokratlarımızla, teşvik ve destekleriyle inşallah Domaniç'te çok harika şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Aslında ne kadar şanslı olduğunuzu bir kere daha söylememe izin verin lütfen. Çünkü Osmanlı'nın kuruluş topraklarında, o kuruluş felsefesiyle yeşeren bu topraklarda hayatınızı sürdürmektesiniz. Toplumu bir arada tutan, kaliteyi yükselten, üretimi teşvik eden, ahlaklı ve dürüst olmayı ifade eden ve topluma yararlı bir vatandaş olmayı ilke edinen bir öğretisi söz konusu.
Bir düğüm attık, elin bağladık. Elin bağladık, haram alma, haram yeme dedik. Ahi Baba seni buraya alalım. Değerli basın mensuplarımıza da fotoğraf vermiş oluruz. Ahi başımızı, çıraklarımızı, kalfalarımızı da alalım. Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Allah razı olsun.
Biz de ömrünü mesleğe adamış ustalarımıza hediye takdimi için değerli ustalarımızı sahneye davet ediyorum. Ustalarımız Kerem Okumuş, İsmail Ölmez, Abdullah Kahraman, Necla Dinler, Ramazan Yıldızhan, Muzaffer Veren, Muttalip Türk, Metin Sağlam, Hasan Bilge, Halil Karaduman, Yusuf Tetik, Süleyman Tanhan, Bekir Hastekin, Salim Bilge, Semaret, pardon, Selamettin Yılmaz, Şaban Küçük, Rıza Tanrıverdi, Kadir Karaduman, Dursun Erdem ve hediyelerini takdi, takdim etmek için ilçe belediye başkanımız Sayın Engin Uysal'ı sahneye davet ediyorum.
Tamam, obamıza çadırımızı kurduk ama burada kalıcı olmamız için ticaret yapmalıyız, üretim yapmalıyız demişti. İşte bu üretimi yapan, ticareti yapan, bu topraklarda kalıcı olmamızı sağlayan ahilerimiz, bugün esnafları, ticaret insanları, üretim insanları. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Bu kültürü yaşatmasında emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum. Bu güzel geceye bizi davet ettiniz. Daha ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
otuz beş kırk senelik geçmişe bu arkadaşlarımız emekleriyle, hizmetleriyle bunlar yaşamı kolaylaştırmak, yaşamı kaliteli hale getirmek için bütün esnaf arkadaşlarımız bugüne kadar hizmet verdiler. Biz bu bayrağı taşıdık. Çok programlı lise yöneticilerimiz ve bu katılımı hizmeti olan yöneticilerimiz için çok teşekkürler ediyorum.
Domaniç'in damadı olduğum için bugün bir kere daha gurur duydum, onu belirtmek isterim. Şimdi zaman zaman e, gündeme geliyor işte fahiş fiyat, efendime söyleyeyim, e, tüketicinin korunması, fırsatçılık vesaire. Denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ramazan ayı geliyor. E, fırınlara gidip fırınlarda işte pidelerin gramajına bakıyoruz, ekmeğin gramajına bakıyoruz. Biz daha Kütahya'da eksik gramajla ekmek satan, ek-, eksik gramajla pide satan esnaf ve sanatkara rastlamadık. Bu yönüyle de Kütahya esnafına, esnaf ve sanatkarımıza, bu tabi Domaniç için de geçerli. Bunu da ayrıca Kütahya derken ilin genelinden bahsediyorum. Bütün esnaf ve sanatkarlarımıza teşekkür ediyorum. Hepinize de katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, iyi akşamlar diliyorum.